Mugîre bin Şu'be radıyallahu anh, Eshâb-ı kirâmın meşhur dâhi ve vâlilerinden. İsmi Mugîre olup künyesi Ebû Îsâ ve Ebû Abdullah'tır. İsmi ve nesebi Mugîre bin Şu'be bin Ebî Âmir bin Mes'ûd bin Mu'eb bin Mâlik bin Ka'b bin Amr bin Avf bin Kays'tır. Tâif'in Sakîf kabilesine mensuptur. Bi'setten yani Peygamber Efendimiz'e peygamberlik bildirilmeden önce muhtemelen 600 senesinde Taif'te doğdu. 670 Hicri 50 senesinde Kûfe'de tâûn hastalığından vefat etti. Miladi 627 senesinde Taif puthanesindeki Lat rahipleriyle anlaşamayıp Medine-i Münevvere'ye geldi. Hendek gazvesi esnasında imanla şereflenip Müslüman oldu. İslamiyet'in müdafası için Resulullah'ın aleyhisselam yanında gazalara katıldı. Peygamberimizin aleyhisselam yanında bulunup ona hizmet etti. Seriyelerde kumandanlık ve mücahitlik yaptı. Biat-ı Rıdvan'da bulundu. Hudeybiye Antlaşması'nda Peygamberimizin aleyhisselam yanında olup hizmetindeydi. Kureyşli müşrikler Beni Sakif kabilesi reisi ve Mugire'nin radıyallahu anh amcası olan Urve bin Mesud'u elçi olarak gönderdi. Urve konuşma esnasında cahiliye adetinde olduğu gibi Peygamberimizin sakalını tutup okşamak istedi. Mugîre radıyallahu anh amcası Urve'ye kılıcının ucuyla müdahale ederek Resulullah'ın aleyhisselam mübarek sakalına dokunmaktan men etti. Amcası onun Resulullah'a karşı olan sevgisi, muhabbeti ve bağlılığı karşısında hayrete düştü. Mugîre bin Şu'be Hazretleri Mekke'nin fethine, Huneyn gazasına, Taif ve Tebük seferine katıldı. Mugîre radıyallahu anh Taif'i küfür karanlığından nura kavuşturup Mekke'ye Resulullah'ın yanına döndü. Veda haccına katıldı. Resulullah'ın ahireti teşriflerinde techiz ve tekfininde vazife aldı. Peygamberimiz aleyhisselam kabre indirildikten sonra üzerine toprak atılırken yüzüğünü düşürdü. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh durumu arz edip kabirden yüzüğünü almak istedi. Müsaade edilince kabre inip yüzüğünü alırken Peygamberimizin aleyhisselam ayaklarını sıvazladı. Böylece Resulullah'ın aleyhisselam mübarek bedenine son defa elini süren kişi oldu. Bundan dolayı Resulullah'tan son ayrılan insan benim derdi. Ne büyük saadet. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh hilafetinde yalancı peygamberlik iddiasında bulunan Müseylemetül Kezzab ve dinden dönen mürtetler üzerine gönderilen orduda vazife aldı.
Yemame Harbi'nde mürtedlere, Şam ve Yermük'te de Rumlara karşı savaştı. Yermük'te bir gözü yaralandı. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Irak'taki fetihlere katıldı. Kadisiye Meydan Muharebesi öncesinde Müslümanların sefirliğini yaptı. İslam ordusunun zaferiyle sonuçlanan bu muharebede büyük bir kahramanlık gösterdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh 638 senesinde onu önce Basra, sonra da Kufe valiliğine tayin etti. Basra valiliği esnasında gelir ve giderin hesabını tutup her hususu yazılı olarak tespit etme usulünü getirdi. Bu usul Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından beğenilip tatbikatın devamına müsaade edildi. Nihavend ve Hemedan zaferlerinde bulundu. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh hilafetinde Medine'ye çağrılıp çeşitli vazifelerde bulundu. 661 senesinde Kufe valiliğine tayin edildi. Kufe'de hariciler türeyince onların reislerini öldürüp taraftarlarını cezalandırdı ve harici isyanını bastırdı. Hazreti Muaviye'nin radıyallahu anh takdirini kazandı. Vefatına kadar Kufe valisi kaldı. Kufe'de 670 senesinin Şaban ayında 70 yaşındayken taundan vefat etti. Deha sahibi olan Mugîre bin Şu'be radıyallahu anh teşkilatçı bir sahabiydi. Onun zeka ve kabiliyetini zamanın meşhur dahilerinden Hazreti Muaviye de takdir ederdi. Büyük meseleleri üstün görüşüyle hemen halledip en sıkışık durumlarda bile çıkış yolu bulurdu. Dini ilimlere vakıf, tedbir sahibiydi. Pek çok talebe yetiştirdi. Bunlara dini ilimleri öğretip hadis-i şerif rivayet etti. Oğulları Urve ve Hamza, Urve bin Zübeyir, Hubeyre bin Vahye, Misver bin Mahzene, Kays bin Ebi Hazim, Mesruk bin Ezda, Nafi bin Cübeyre, İbn Mutem, Amr bin Vehib talebeleriydi. 133 hadis-i şerif rivayet etti. Rivayet ettiği hadis-i şeriflerden bazıları şunlardır. Arkasından saçı başı dağıtarak ağlanılan, feryat edilen ölü, feryat ve figan sebebiyle azap görür. Ölülere kötü söylemeyiniz. Zira bu sebeple hayattaki yakınlarını incitmiş olursunuz. Mugîre bin Şu'be Hazretleri bir kadınla evlenmek istemişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Mugire'ye radıyallahu anh onu gördün mü buyurdular. Mugîre Hazretleri hayır ya Resulallah deyince Resulullah Efendimiz Aleyhisselam onu gör, zira birbirinizi görmeniz aranızdaki muhabbeti arttırır buyurdu. Mugîre bin Şu'be radıyallahu anh Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam namaz kıldıktan sonra şu duayı okuduğunu rivayet etmiştir.
Allahü Teala'dan başka ilah yoktur. Onun ortağı da yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O her şeye gücü yetendir. Allah'ın verdiğine mani olacak, engellediğini verebilecek yoktur. Allah'ım senin lütfun olmazsa mal sahibine mülkü fayda vermez.
İskenderiye Üsküf'ünün kıssası. Mugîre bin Şu'be radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin bildirildiği sırada ticaret için bir kafile ile Taif'ten İskenderiye'ye gittim. Orada bir üsküf, Hristiyan din adamı vardı. Bu kimse çok ibadet ederdi. Halk hastalarını şifaya kavuşması için ona getirirlerdi. Ona hiç gönderilmedik peygamber kaldı mı diye sordum. Evet, Hatemül Enbiya vardır. Onunla İsa aleyhisselam arasındaki zaman çok değildir. O son peygamber ne uzun ne kısa boyludur. Ne siyah ne beyazdır. Gözlerinde kırmızılık vardır. Saçlarını uzatır, kılıç kuşanır. Kimseden korkmaz, savaşa katılır. Eshabı onun için canlarını feda ederler. Onu anne ve babalarından ve evlatlarından çok severler. Sıcak bir yerden çıkar. Bir haremden bir hareme hicret eder. Kurak bir yerde yerleşir. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine mütabeat gösterir dedi. Mugîre bin Şu'be radıyallahu anh sözlerine devam ederek şöyle nakletmiştir. O üsküfe biraz daha o peygamberden bahset dedim, şöyle anlattı. O peygamber beline izar bağlar. Her peygamber kendi kavmine gönderildi. O ise bütün insanlara ve cinnilere gönderildi. Yeryüzünün her tarafı ona mescit kılındı. Su bulamadığı zaman teyemmüm ederek namaz kılar. Ondan bunları dinledikten sonra İskenderiye'de uğradığım her kilisenin üsküfüne Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sıfatlarını ve hilyesini, şeklini, şemailini sordum ve hepsini tek tek hafızama yerleştirdim. Medine'ye dönünce hepsini Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem anlattım, hoşlarına gitti. Eshaba da radıyallahu anhüm ecmain anlat buyurdu. Ben de günlerce eshab-ı kirama grup grup anlattım.
Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.